Kızlar, bende bir tane çikolata var. Bu çikolatayı parka bir yere saklayacağım. Kim bulursa onun olacak. Anlaştık mı? Tamam. Kızlar bunu saklayacağım. Hadi şuraya gözlerinizi kapatın, tamam mı? Bak deyinceye kadar bakmayın. Hadi kapatın gözlerinizi, açmak yok. Ben bunu bir yere saklıyorum. Nereye saklasam? Nereye? Ama sakın bakmayın. Bakarsanız vermem. Nereye saklasam? Bir yere saklamam gerekiyor. Bakalım bulabilecek mi bu kızlar? Bakmıyorsunuz değil mi? Bakayım bir, bakıyor musunuz? Bakmayın, kapatın gözlerinizi. Bunu buraya saklayacağım. Bakalım kim bulacak. Kızlar. Hadi gelin bakalım, bir yere sakladım, bulun. Acaba kim bulacak? Hadi önce bulan kazanır. Hadi bakalım nereye sakladım. Bulabilecek misiniz acaba? Hii, abla mı buldu yoksa? Mevsim çık. Çık Mevsim. Bulabilecek misin acaba? Bakalım. Kim buldu? Nerede buldun? Bakayım. Aa, bakayım bakayım. Neredeymiş? Bakalım bir buldu mu? Aa, abla buldu. Abla buldu, sen bulamadın. Ama bende bir tane daha var. Bunu saklayacağım. Bunu da sen bul, tamam mı? Tamam, bunu nereye saklasam acaba? Bakalım bunu da buraya saklayayım. Mevsim üzüldü çünkü. Bunu da buraya saklayacağım. Bakalım bulabilecek mi? Mevsim, bir tane daha sakladım. Hadi gel bul. Oradan kay. Hadi kay oradan. Hop. Hadi bir tane daha sakladım. Bul bakalım anneciğim. Nereye gitmiş? Bakalım bulabiliyor mu? Aa, buldun. O da senin oldu anneciğim, tamam mı? Çak. Aferin. İkiniz de buldunuz. Hadi anneye bay bay yap bir tane. Tamam, açacağım. Hadi bay bay.
Oyuncak öyküsü.